Girne Koleji'ne, Manisa'mıza hoş geldiniz diyor. Başarılar diliyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Emeği geçenleri ve kurucu müdürümüzü. Sağ olun. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar hazır mı? Hazırsa, evet. Evet. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Ana sınıfından itibaren kayıt olanlara sınav falan yapmıyorlar değil mi kolejde? Öyle bir şey var.
Güzel şeyler yapıyoruz aslında. Yarışmalara hazırlanıyoruz. Teknofest, TÜBİTAK gibi, robot yarışları gibi.
Böyle bir özelliklerini, ilgi ve yeteneklerini keşfedebilmek için bu alanlar çok önemli. Zengin bir
Scanning and repetition studies we've done during the process. With our personalized training programs, we support our students' preparation for national and international exams. We follow not only their academic but
Girne Kolejimizin Manisa Kampüsü'nün açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii bizler okulu gezerken Sayın Valimiz her bir atölyemizde o kadar güzel özlü sözler söyledi ki eğitimle alakalı. Aslında neler konuşacağımı düşünürken Sayın Valimizin o özlü sözlerinden de esintiler alarak bunları sizlerle kısaca paylaşmak isteyeceğim konuşmamın içeriğinde. Ama öncesinde Girne Kolejimizin hikayesini, eğitimdeki duruşunu, bizim eğitime bakış açımızı, Türkiye'de neler yaptığımızı, Manisa'da neler yapmayı hedeflediğimizi siz değerli misafirlerimize paylaşmak isterim. Girne Koleji, Girne Amerikan Üniversitesi'nin kuruluşu olarak 2019 yılında, 2019-20 eğitim öğretim yılı itibariyle faaliyetine başladı. Girne Amerikan Üniversitesi ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin ilk üniversitesi. 1985 yılında kurulmuş. Önümüzdeki dönem 40. yılını kutlayacak. 135 ülkeden yaklaşık 20 binin üstünde öğrencinin tercih ettiği Birçok fakültesinin bölümünün olduğu, YÖK tarafından denkliği olan, öğrencilerin de Türkiye'den birçok kez en çok tercih ettiği üniversite olarak seçilen bir üniversite. Biz Girne Amerikan Üniversitesi'nin 40 yıllık eğitimdeki geçmişini, tecrübesini ve kurucumuz Serhat Akpınar'ın vizyonunu alarak Türkiye'de Girne Kolejlerini kurup bir üniversite okul işbirliğinin modelinin ne kadar sağlıklı olabileceğini göstermeye çalıştık. O günden bugüne burası bizim 20. kampüsümüz oldu. Türkiye'de Van'dan Diyarbakır'a, Şanlıurfa'dan Gaziantep'e, Malatya'dan Ankara'ya, Bursa'dan Edremit'e, Afyon'dan Kütahya'ya, Manisa'dan neresi kaldı? İzmir Çiğli'ye, Muğla Fethiye'den İstanbul'a birçok lokasyonda okullarımız var. 18 tanesi Türkiye'de, 2 tanesi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmak üzere 20 tane kampüsümüz ve 10 binin üstünde de öğrencimiz var okul tarafında. Tabii bizler sloganda görmüşsünüzdür, dünyanın kapıları sana açık sloganıyla gidiyoruz. Evet, artık 2024 dünyası başka bir dünya. Ben 41 yaşındayım. Bundan 20-30 sene önceki dünyada başka şeyleri konuşuyorduk. Şu anda başka bir dünya içerisindeyiz ve hayat çok hızlı ilerliyor. Bu ilerlemeye ve değişime eğitim olarak, eğitimciler olarak bizlerin de mutlaka ayak uydurması lazım. Dolayısıyla bizlerin eğitim içeriklerinin, eğitim sunuşlarının mutlaka çağa uygun hale gelmesi gerekiyor. Tabii ki burada öğretmenin asıl olduğu, öğretmenin asla ikinci plana atılmadığı model devam edecek. Ama bilgi veren öğretmenden artık tamamıyla mentörlük eden, merak uyandıran, heyecan veren öğretmen dönemine ve eğitimin de buna göre tasarlandığı bir döneme geçmeye başladık. Eğitim teknolojilerinin hayatımızın içinde olduğu ama amaç olarak değil, tamamıyla araç olarak kullanılması kaydıyla teknolojinin nimetlerinden faydalanabileceğimiz bir döneme girmiş olduk. Dolayısıyla yeni dönemde artık eğitimle alakalı sadece sınav başarısının değil, yaşam başarısının daha çok asıl olduğu, önemli olduğu bir döneme gireceğiz. Bu dönemde bizim en büyük destekçilerimizin siz değerli velilerimizin olmasını bekliyoruz. Çünkü yaşam başarısı kavramı kısa süreli, çıktıları hemen alınan, sonuçları çabucak ortaya çıkan kavramlardan değil. Ama siz değerli velilerimiz daha çok Türkiye'de sınav sonuçlarına bakarak çocuklarımızın geleceğini şekillendirmeye kalkarsanız biz eğitimcilerin yolu ve yaptığı işlerin zorluğu çok daha sıkıntıya girer. Evet, sınav ülkemizde bir gerçek ve olması da belki de gerekiyor. Çünkü her üniversite ve her lise aynı eğitim standartında olmadığı müddetçe Her ülkede mutlaka sınavlar olur ve vardır da. Ama burada asıl olan şey çocuklarımızın sadece sınavda başarılı olması değil, yaşamda başarılı olması. Onun için de çocuklarımızın sosyal olması, çocuklarımızın kültürden, sanattan uzak kalmaması, spordan uzak kalmaması, bütün bunlarla birlikte gerçekten de çocuklarımızın iletişime çok açık, iletişimi güçlü nesiller olarak yetişmesi lazım. Tabii bu anlattıklarım hepsi çok kıymetli şeyler ama dünyanın kapıları sana açıktan önce, dünya vatandaşı yetiştirmekten önce bu vatanın ve milletin bir bireyi yetiştirdiğimizi asla unutmayacağız. Girne Koleji olarak biz çocuklarımızı önce bu vatanın evladı olarak yetiştireceğiz. Ama daha sonra tabii ki de global bir dünyanın bireyi olduğunu unutmadan da tüm donanımlarını çocuklarımıza uygun zamanda ve şekilde donatacağız. Çocuklarımızın hata yapma özgürlüğünü mutlaka vereceğiz. Hata yapma özgürlüğünü vermezsek çocuklarımız hiçbir şey yapmazlar. Dolayısıyla özgüvenlerini yitirmiş bir nesil olarak kalırlar. Onun için aynı hatayı bir kere yapmak kaydıyla sınırsız hata yapma özgürlükleri çocuklarımızın olacak okulumuzda. Sayın Valimizin az önce söylediği gibi icat çıkartan nesiller yetiştireceğiz. Ama nedense biz icat çıkartınca ya da yeni bir yol, yeni bir keşif, yeni bir söylem geliştirince başımıza icat çıkartma diye çocuklarımıza ne yazık ki olumsuz geri bildirimde bulunuyoruz. Halbuki icat çıkartan nesillerimizin çok ihtiyacımız var. Bu ülkenin Selçuk Bayraktarlara birçok yeni yeni şeyler yapacak, milli teknoloji hamlesini yapacak birçok nesile çok ihtiyacı var. Çocuklarımızın mutlaka ve mutlaka yabancı dilde biz Manisa'da var olan başarı çıtasını daha da yukarılara çıkaracak tüm çalışmalara sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü bizler İngilizceyi öğretmiyoruz, konuşturuyoruz. Bir dil öğretilmez, bir dil konuşturulur. Onun için bizim burada Girne Amerikan Üniversitesi kuruluşu olarak burada sağlayacağımız en büyük ayrıcalıklardan, farkındalıklardan bir tanesi de yabancı dildeki katacağımız katma değer olacak. İnşallah bunu da yeni eğitim öğretim döneminde hep beraber göreceğiz. Evet değerli veliler, üniversite okul işbirliğinde olan Girne Koleji'nin Manisa'mıza değerler katacağını umuyorum. Burası özel okul sektörü olarak bizim sektörümüz, aynı zamanda da TÖDER Başkan Yardımcısıyım. Kısmen de sektörel bir bilgilendirme yapmak isteyeyim önümüze bir mikrofon verilmişken. Özel okul sektörü devletimizin yükünü hafifleten, Gerçekten de eğitim çıtasını da daha yukarıya çekmek için mücadele eden bir sektör. Nasıl ki özel hastane sayısı arttıkça kamu hastanelerimizin de niteliği de artmaya başladı ve yeni yapılan devlet hastanelerimiz özel hastanelerle yarışır ve hatta daha iyi noktalara geldiyse ve bunun sebebi özel hastanelerle olan tatlı bir rekabetse, şu anda özel okul sektörünün geldiği noktaya baktığımızda yeni yapılan devlet okullarımız, onların içerikleri, kontenjan sayılarına baktığımızda tatlı bir rekabet olduğunu, kazananın da öğrencilerin olduğu güzel bir rekabet yaşıyoruz. Sektör olarak şu an %8,5-9'larda olan özel okullaşma oranımızın her geçen gün artmasını talep ediyoruz. Kontenjanlarımızın milli servetin heba olmaması açısından da bakanlığımızın desteğiyle de doldurulmasını da buradan talep ediyoruz. Velilerimize teşvik mekanizmasının, tabii değerli büyüklerimizi görünce bunları söylemek istiyoruz. Velilerimize de öğrenci başı teşvik mekanizmasının da tekrardan getirilmesini, dolayısıyla velilerimizin de üzerindeki mali yükün de hafifletilmesini talep ediyoruz. Tekrardan okulumuz Manisa'mıza, Şehzadeler kentimize hayırlı uğurlu olsun.
Bugün Girne Kolejleri Manisa kampüsümüzün açılışı ile yeni bir eğitim yolculuğuna başlamanın sizlerle birlikte büyük bir heyecanını yaşıyoruz. Sizlere öncelikle yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, üniversitemizden, rektörlüğümüzden, okullarımızdan kucak dolusu sevgi ve başarı temennilerimizi iletiyorum. Sizlerle Şehzadeler Şehri, eğitimin merkezi Muğla'mızda Girne Kolejimizin açılışının böylesi güzel bir anını paylaşabiliyor olmanın onurunu yaşıyoruz. 19. okulumuz olan Manisa Girne Koleji'nin tüm Girne Koleji ve Girne Amerikan Üniversitesi ailemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Eğitimin çarpan gücüne inanan bir birey olarak iyi bir eğitimin sadece başarılı bireyler yetiştirmediğini, tüm toplumumuzu ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilecek en önemli faktör olduğuna inanıyorum. Uzun bir süredir çalışmaları süren bu güzel kampüsümüzün hayata geçmesinde emeği geçen herkesi ve bilhassa değerli kardeşim Sayın Ümit Kalko ve okullar grubumuzun Girne Kolejlerimizin değerli CEO'su Sayın Dilek Cambazoğlu Hoca Hanım'ı, Girne Koleji Manisa kampüsümüzün değerli kurucuları ve onların şahsında tüm öğretmenlerimizi içtenlikle tebrik ediyorum.
Karşılıksız sevgi dolu emekleriniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Girne Kolejleri, Girne Amerikan Üniversitesi şemsiyesi altında bir okullar grubunun parçasıdır. Üniversite olarak 50. yılımıza doğru ilerlerken amacımız hep eğitim meşalesini olabildiğimizce daha fazla bireylere ulaştırmak olmuştur. Bu yolculuğu okullar grubu düzeyinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, kendi bünyemizde ve anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nde sizlerle sürdürebilmekten büyük bir kıvanç duyuyoruz. Üniversitemizin eğitim vizyonunu yansıtan yeni okullarımız ile İngilizce ağırlıklı bir müfredata ek olarak yaparak öğrenen, çevre bilinci ve insan sevgisiyle yetişen ve bize ilham verecek gençlere ev sahipliği yapmaya başladık. Manisa kampüsümüzdeki öğrencilerimize de kampüslerinde dünyanın kapılarını sonuna kadar açmayı hedefliyoruz. Girne kolejlerimizde dünya ile eş zamanlı, gelişime açık, çok yönlü düşünebilen, hareket edebilen, dünyamızın geleceğine yön veren, analitik ve bilinçli farkındalık düzeyi yüksek bireyler yetiştiriyor olacağız. Değerli konuklar, değerli velilerimiz, sözlerime son vermeden şu ek bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Girne Amerikan Üniversitesi başlatmış olduğu sınırlar ötesi küresel eğitim faaliyetleri kapsamında bugün Kıbrıs, Birleşik Arap Emirlikleri, İngiltere, Moldova, Sri Lanka, Amerika ve dünyanın daha birçok ülkesinde dış kampüslerinde Girne Koleji öğrencilerimizi gerek dil eğitimi gerekse farklı kültürlerle yaşam etkinliklerinde ağırlamaktan çok mutlu olacaktır. Manisa kampüsümüzde geleceğimizin teminatı gençlerimizin nice başarılarına şehitlik edeceğimiz günlerde yeniden ulaşmak dileklerimle hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ve 2024-2025 öğretim yılımızın tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, bizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ben de bugün Manisa'mızda yeni bir eğitim ocağının uygarlık meşalesini daha da gür tutuşturacak yeni bir eğitim ocağının açılışına şahitlik etmekten, Manisa Valisi olarak aranızda bulunmaktan büyük bir onur duyduğumu ifade ederek öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
2025 eğitim öğretim döneminde, yani pazartesi günü 9 Eylül'de başlayacağımız yeni eğitim öğretim yılında ilimizde 1174 okulumuzda ve kurumumuzda 11.405 derslikte 279.760 öğrencimizle birlikte ilk ders zilini inşallah yine birlikte çalacağız ve çocuklarımızın okullarına tekrar kavuşmalarının, öğretmenlerimizin çocuklarıyla tekrar buluşmalarının heyecanına hep birlikte şahitlik edeceğiz. En iyi yatırım sevgili misafirler, biliyorsunuz çocuklara, gelecek nesillere yapılan yatırımdır. Eğitim de bu yatırımların en başında yer alır. Yatırımcıların tabiriyle söylüyorum, en karlı yatırımdır eğitime yapılan yatırım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, baş öğretmenimizin okul genç beyinlere insanlığa saygıyı, millet ve ülkeye sevgiyi, bağlılığı, bağımsızlığın onurunu öğretir sözünden hareketle evlatlarımızı vatanına, bayrağına, cumhuriyetine, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, insani değerleri özümsemiş, bilinçli ve donanımlı birer bireyler olarak yetiştirmenin bizlerin en önemli görevi ve misyonu olduğunu vurgulamak isterim müsaadenizle. Bu bilinçle milletimize karşı olan en büyük sorumluluğumuz olan eğitim ve öğretimde vazifemizi layıkıyla yerine getirebilirsek, vicdanımız rahat bir şekilde elimizdeki bayrağı gelecek nesillere çok daha yükseklerde teslim edebilmenin huzurunu hep birlikte yaşarız. Devlet olarak eğitim kurumlarımızdaki fiziki şartları daha iyi hale getirmek, eğitimin kalitesini artırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü baş öğretmen, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere gösterdiği hedef olan çağdaş medeniyetler seviyesinin de üzerine çıkmanın tek yolu, hem de tek çıkar yolu eğitime gereken önemi vermekten geçmektedir. Bu amaç doğrultusunda sadece son bir yılda Manisa'mızda yapılan yatırımları kısaca izinlerinizle sizlerle paylaşmak istiyorum. 450 milyon Türk lirası yatırım maliyeti olan 105 derslikli 18 okulumuzun inşaatını hızlı bir şekilde tamamlayarak öğrencilerimizin hizmetine hazır hale getirdik.
Bunun yanında deprem dayanıklılık testi sonucu yıkarak yeniden yaptığımız eğitim tesislerimizin oluşturduğu 451 derslikli 27 okulumuzu, 500 öğrenci kapasiteli 3 pansiyonumuzu ve bir meslek lisesi atölyesinin yapımı da hızlı bir şekilde devam etmekte. 100 derslikli 9 okulumuzun ve 7 atölyemizin ihale çalışmaları sürmekte. Bir pansiyon ve 87 derslik için 5 okul ise şu an proje aşamasında çalışmalar devam etmektedir. Türkiye yüzyılını taçlandırmak için önceliğimiz her daim eğitim olacaktır. Bu vesileyle başta İl Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere özel resmi bu konuda çaba sarf eden, gecesini gündüzüne katan bütün değerli idarecilerimizi, mühendislerimizi, öğretmenlerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Geleceğimiz adına verdikleri bu büyük destekten dolayı. Kıymetli misafirler, devletimizin imkanlarıyla birlikte hayırseverlerimiz ve özel sektörün yapmış olduğu yatırımlar da hiç şüphe yok ki eğitim alanında çok daha iyi seviyelere gelmemize vesile olacaktır. Bu vesileyle buradan kıymetli hayırseverlerimize, Manisa'mız bir sanayi şehri, eğitim şehri, şehzadeler şehri, bu anlamda eğitim öğretime ne kadar önem verildiğini, herkesin bu konuda ne kadar bilinçli olduğunu söylememe herhalde gerek yok. Buradan hayırseverlerimize de çağrıda bulunuyoruz. Gelin eğitim öğretim faaliyetlerine sizler de destek olun. Her okulumuza bir tuğla da sizler koyun ve inşallah istediğimiz 21. yüzyılın eğitim seviyesini hem fiziki anlamda gerçekleştirelim ve çocuklarımıza bu anlamda öğretmenlerimize daha iyi mekanlar, daha iyi ortamlar birlikte hazırlayalım. Bu konuda bu vesileyle de bu çağrımızı yinelemek istiyorum. Bu sebeple Manisa'mızdaki eğitim alanına önemli katkı sağlayacak olan Girne Koleji'nin de açılmasında emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyor. Bütün temsilcilerini, yetkililerini, kurucularını tek tek tebrik ediyorum. Okulumuzun Manisa'mıza, Manisa'mızın eğitim öğretim camiasına, sevgili öğrencilerimize, öğretmenlerimize, kıymetli velilerimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bugün burada yeni bir başlangıcın coşkusunu ve heyecanını paylaşmak için bir arada bulunuyoruz. Bu özel gün vesilesiyle sizleri en içten duygularımla selamlıyor ve Manisa Girne Koleji'nin hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle Türkiye'de tüm eğitim kurumlarına model olacak bir üniversite okul işbirliğini yürütmenin bizim için önemli bir temsil sorumluluğu olduğunu vurgulamak isterim. 1985 yılında kurulmuş, yarım asıra yakın tecrübesi, 135 farklı ülkeden yaklaşık 20 bin öğrencisi ve 7 farklı ülkede yerleşkeleriyle köklü bir üniversitenin çatısı altında olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Biz bugün burada okulumuzun kapılarını sadece bir eğitim kurumu olarak değil, aynı zamanda birer umut ve fırsat kapısı olarak açıyoruz. Burası öğrencilerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürebilecekleri, yeteneklerini keşfedip geliştirebilecekleri bir yuva olacak. Girne Koleji olarak bizler öğrencilerimize sadece bilgi aktaran değil, aynı zamanda karakter inşa eden eğitim anlayışını benimseyen bir kurumuz. Öğrencilerimize empati, iletişim, liderlik, işbirliği ve yenilikçilik gibi değerler kazandırmayı amaçlıyoruz. Çünkü bizim için başarı sadece sınavlarda elde edilen notlardan ibaret değil, aynı zamanda etik değerlere sahip, topluma faydalı ve mutlu bireyler yetişmesidir. Sevgili öğrenciler, sizler bu okulun en değerli varlıklarısınız. Sizlerin potansiyeli sınırsızdır ve bizler bu potansiyeli ortaya çıkarmanız için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Unutmayın ki sizlerin başarısı bizim en büyük gurur kaynağımız olacaktır. İletişim psikolojisi uzmanı Sayın Doğan Cüceloğlu der ki, çocukluk insanın ana vatanıdır. İnsanın çocukluk dönemini bir ağacın köklerine benzetir ve kökler ne kadar güçlü olursa ağaç o kadar güçlü olur der. Aynı şey çocuklar için de geçerli. Öncelikle ailelerimize, sonra yöneticilerimize ve öğretmenlerimize sesleniyorum. Çocuklarımızın çocukluğunu dolu dolu yaşamalarını sağlayalım. Elimizdeki tüm imkanları kullanalım, çocuklarımızın karakter gelişimine yatırım yapalım. Sayın Valimiz, bize eşlik etmek ister misiniz? Onurlandırmak ister misiniz bizi? Buyurun.